Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün sizinle güzel bir eser çalacağız. Hazırsınız değil mi? Hem parmak etütleri, hem ritimler, hem akorlar. Günlük toplamda şöyle bir kırk beş dakika bir saat çalışıyorsunuz. Eğer o şekilde birinci dersten itibaren her dersi bir hafta yapıyor şekilde söyleyeyim. Ama her çalışma öyle bir çalışma olmalı ki artık çalışma bittikten sonra eliniz pert olmalı yani. Parmak etütlerinden artık ağrımalı. Her gün bu şekilde çalışın. Vaktiniz de varsa bu şekilde hem sabah hem akşam çalışıp daha da hızlı ilerleyebilirsiniz. Bugün yeni bir ritim göstereceğim. O ritimle birlikte Mavilim Mavişelim şarkısını biliyorsunuz değil mi? Güzel bir eser. Gerçekten klasik bir eserdir. Bu parçayı güzel bir şekilde öğrenin. Akorlu bir şekilde hem çalıp hem söylemeye çalışın. Şöyle kırk beş dakika bir saat parmak etüdü çalıştıysanız hadi derse geçelim. Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim, tenhada buluşalım mavilim, tenhada buluşalım mavilim, mavilim. Arkadaşlar bu parçanın ritmi şu şekilde. Aşağı doğru vuruyoruz. iki sayıyoruz. bir, iki diye. bir, iki, üç. Bunu yapalım. Ritim böyle. bir, aşağı doğru bir, iki, üç. bir, iki, üç. Sonra dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yalnız bir tane çarpma var. bir, iki, üç, dörtte çarpacağız. bir, iki, üç çarp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. dörtte çarpıyoruz, unutmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Akor basalım. Önümüze gelen portede öğrendiğimiz ritimle la minörü yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra ikinciye geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üçe geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. dörde geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ray, ra, ra, ra. Ray, ra, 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 ray, ray, ra, ra, ra. Ray, ra, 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 ray. Sonra daha sonra re minöre geçiyoruz. Ray, ra, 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 ra. Bir kez de re minörü yapıyoruz. Yaptık. Sonra sol.
Sonra La minör. Sonra G. Sonra D M. Sonra A M. Şimdi bu çaldığımız kısım neresi oluyor biliyor musunuz? Enstrüman kısmı oluyor. Bu çaldığımız bölüm arkadaşlar e, saz kısmı, yani enstrüman kısmı. Enstrümanlar çalarken bizler bunu çalacağız. Mesela enstrüman böyle çalıyor. Tamam mı? Sonra sol. Ray ra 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 ray ra ra. Ray ra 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 ray ra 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 ray ra ra. Sonra başa dönüyor yine enstrüman. Ağzınızla da yapabilirsiniz. Ray ra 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 ray ra ray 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 ra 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 ray ra ray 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 ra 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 ray ra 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 ray ra ram ra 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 ray ra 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 ray ra ra. Şimdi e, burayı nereden anlayacağız hocam böyle olduğunu derseniz, nota bilmiyoruz vesaire. Türkü biliyorsanız zaten burası saz kısmı olduğunu bilirsiniz. Bilmiyorsanız yani şu kısımda. Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim tenhada buluşalım mavilim, tenhada buluşalım mavilim. İşte bu harika bir türküdür. Bu türküyü inanın çalın isterim. Çünkü gerçekten e, etkili bir klasiktir. Onu söyleyeyim yani. Bunu öğrenin. Şimdi yapalım. Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim tenhada buluşalım mavilim, tenhada buluşalım mavilim. Bir daha. Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim tenhada buluşalım mavilim, tenhada buluşalım mavilim. Bir daha. Mavilim, Mavişelim, mavilim, mavişelim, tenhada buluşalım mavilim, tenhada buluşalım mavilim. Hızlan. Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim, tenhada buluşalım mavilim, tenhada buluşalım mavilim. Biraz daha. Mavilim, mavişelim, mavilim, mavişelim ten. Yani bu şekilde devam edeceğiz. Bu parçayı güzel bir şekilde öğrenin. Sizin için çok hoş bir e, eser olacağını düşünüyorum. Solosunu çalmayın. Bunda e, bu parçayla neyi hedefledik? Bu parçada ritmi, ritimle birlikte söylemeyi biz e, biraz üzerine düşmüş olduk. Akorların geçişleri de cabası tabii. La, re, sol falan. Bunları hızlı hızlı geçmeyi de öğrenin. Hocam olmuyor deyip de bana mesaj attığınızda şunu hissediyorum. Ee, o mesajı atan arkadaşım atmaya devam et bak. Atmamazlık yapmayın sakın. Fakat şöyle iki üç ay dene, çalış. Ondan sonra olmuyor dersen sen anlarım. Onunla alakalı D M'den yaz bana. Bak ben sana e, çözümünü atacağım. Ama iki üç ay sen çalışmadan hocam olmuyor dersen e, kusura bakma, sen e, hızlıca olsun istiyorsun ki öyle bir dünya yok arkadaşım yani. Onu da söylemiş olayım. Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik. Bu dersimizin kazanımı neydi? Bununla alakalı biraz bahsedeyim. Akorlar basma, akorları basma, hızlı geçme, yani akorlar arasında hızlı geçme, güzel yeni bir ritim. Bu ritimlerle akorları koordineli, senkronlu, güzel bir şekilde çalma ve çalarken de söyleyebilme. Dersimizin kazanımı bu. Bu dersin sonunda eğer siz e, dersin sonunda derken dersten sonra belki bir hafta, iki hafta, bir ay çalıştınız, bunu yaptınız. Güzel bir şekilde söylediniz. Bu ders sizde başarılı olmuş demektir. Evet. Bu ve bunun gibi dersler gelsin istiyorsanız arkadaşlar beğenip yorum atmayı unutmayın. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.